Hepinize merhaba arkadaşlar. Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde ne yapmıştık? Şu evimizi yapmıştık biliyorsunuz ki. Şuralara köylülerin evlerini yapacağız. Bizim ev daha büyük olacağı için, ilerlerde daha büyük evler açılacağı için şu yukarılara filan, yani tüm şehri görecek şekilde yapacağımız bir ev olacak. Biraz acıkmışız. Şu arkadaşlar biraz toplayalım. Kuzu göbeği mantarını. Bunları direkt yiyebiliyoruz diye biliyorum çünkü. Tamam. Şimdi elma var abi. Bunu ye. Bir daha ye. Bir daha ye, bir daha ye, bir daha ye. Kuzu dili otu. Bunu da yiyebiliyoruz diye biliyorum. Ha, bir şey yapmıyor. Şunu ye, şunu. Direkt artırıyor. Aha, zehirleniyoruz lan. Çok yeme, çok yeme. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor oyun? Tuzak kur diyor. Tuzak kuralım abi. Ahşap mızrak üret diyor. Taş bıçak üret diyor. Vahşi bir hayvan avla. Bir mevsim boyunca hayatta kal. Tamam. Dobniega'yla da konuşacakmışız. Tuzak kuralım hemen. Tuzağı nasıl üreteceğiz? Değil. Dur. Değil. Tuzak. Tuzak. El zanaati. Dön. Çit. Kapılar. Tuzağı nasıl üreteceğiz oğlum? Tuzak kur. Tavşan tuzağı. Allah Allah. Uyu diyor. Tamam. Uyuruz daha güneş batmadı ya. Bir tuzak kuralım bir dakika. Tuzağı nereden kuracağız ya? Heh. Tuzak. Yap abicim. Ona buraya tamam, bir tane kuracağız zaten. Bir tane tuzak kurduk. Ahşap mızrak üretti. Üretelim abi. Tamam oğlum. İstemiyorum. El zanaati. Ahşap mızrak. Kütük yokmuş. Kütük buluruz baba. Hemen kütüğü bulalım. Buradan çektik mi abi baltamızı? Tak. Tak. Dur. Anam. Ulan üstümüze düştü kalk. Demek ki Tamam. Demek ki ağacı kestik mi yanında durmamak lazım. Tepemize düşüyor yemin ediyorum. Bu ne? Bu da çubuk. Nasıl çubuk lan öyle? Şimdi şuraya geldik. Yani mızrak üretelim. Bu bir de mızrak nerede lan? Taş bıçak üretelim. Bizim ev nerede ev? Hava kararıyor ya. Evin yakınlarında duralım da buraya gece ne oluyor? Hayvan mı iniyor? Bilmiyorum ki. Üret abi, taş bıçak da üret. Bir tane üret. Tamam, taş bıçağımız da var. Kuşan. Kavur diyor. Kılıfına koy. Ahşap mızrağı üretmedi mi ki acaba ya? Baksana koymamış. Bir tane daha üretelim abi, dur. Ahşap mızrak 2 diyor. Nerede abi ahşap mızrak? Ha, yay. Yay üretelim. He, buradan bir tane üremiş. Şuna verelim abi. Harcayabileceğim. Ha, şurada var. Pardon. Bir tane de şuna verelim. Evet. Bir tane daha mı var? Bir de şuna verelim. Acaba hepsine verebiliyor muyuz böyle? Bu neymiş? Zanaat, üretim. Tamam, buna ver abi. Ver, başka kalmadı. Yalnız iyi gece oldu. Bir uyuyalım. Uyu abi. Uyu, sabah uyanırsın. Heh. Şun benim. Tamam. Şimdi sabah uyandık. Fakat şu tuzağı bir kontrol edelim. Vahşi bir hayvan avla bir mevsim boyunca hayatta kal. Tuzağı nereye koymuştuk? Heh.
Ana. Kur kur tekrar kur. Abi hemen şu ateşimizi yakalım. Tavşanı pişirelim. Ya şey yok abi. İnventör nerede? Ahşap mızrak. Ya bunu kuşanmak istiyorum ben. Kuşan. Eşyayı sırala. He. Seçim. Sekmeler. Dur bir dakika. Kuşan. Kuşandık mı? Yok. Abi mızrağın ahşap mızrak. Kuşan. Yuva seç. He tamam şimdi buldum. Şimdi buldum. 1'e koy abi. 1'e koy. Bunu da bir 3'e koy ya. Hatta bunu 1'e koy. Bunu da 3'e koy. Heh. Şimdi abi biz ne üretmemiz lazım? Yok tamam. Dur bir dakika. Bizim yay üretmemiz lazım. Yay. Buradan üretebiliyor muyuz? Hayır. Vahşi bir hayvan avla. Nasıl avlayacağız oğlum vahşi hayvan? Tavşan avladık. Abi bir tavşanımız var. Onu pişirebilir miyiz? Yok. Bu tavşan ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Tekrar inventory'e giriyoruz. Etimiz var bak. Bu tavşan eti. Bunu ye diyor. Oğlum yemek için bunu pişirmemiz gerekmiyor mu ya? Taş balta. Bunu da bir kuşan. Bunu da şuraya. Heh. Yulaf böreği. Ye. Kurutulmuş etimiz var 20 tane. Abi çiğ çiğ niye yiyeyim ya?
Allah Allah. Dur bakayım. Bunları açamıyoruz. Teknoloji yetersiz. Üretim. O zaman abi mızrakla avlayacağız. Yapacak bir şey yok. Mızrakla avlayacağız. 1'de değil, 2'de değil, 3'te. Bunu fırlatabiliyor muyuz? Fırlatıyoruz. Tamam. O zaman bir tane daha mızrak üretelim. Yok, bu değil. Yeterli kaynak yok. Kütüğü nereye harcadım ki ben? 2'de değil, 3'te hiç değil, 4'te. Uzaktan. Tamam. Düş lan oraya düş. Tepemize düşüyorsun ondan sonra. Tamam dur. Şimdi üret abi. Hatta var ya bir tane daha üret. Hı. 4'te miydi? 2'de. 3'te. Oğlum tavşan vahşi. Tavşan vahşi hayvan mı ki lan? Bence değil. Nereye gitti? Tavşan vahşi hayvan değil ki abi. Buralarda bir yer. Nerede abi? Benim mızrağımı verin. Benim mızrağımı verin. Öh. Mızrağımız gitti. Neyse bir vahşi hayvan arayalım bakalım ya. Lan tavşan. Ah be. İyiydi ama. Demek ki biraz daha aşağıda tutmak lazım. Burası tavşan bölgesi abi demek ki. Aha. Anam dur lan. Ne geliyorsun üstüme üstüme manyak. Ah. Gel gel kaçma gel.
Vallahi avladım ha. 100. Yemin ediyorum avladım. Ulan aklım çıktı ha. 8 tane et. 3 tane post. Map var mı oyunda? Var. Güzel. Bizim evimiz orada görünüyor. Bir tane de tavşan yakalanmış ağımıza. Bir mevsim boyunca hayatta kal diyor. Kalırız kardeşim. Gidelim şu adamla bir görüşelim de. Neymiş yani? Bizi ondan mı korkutacaksın? Acaba bisiklet falan yapabiliyor muyuz? Bisiklet olsa çok iyi olur ya. Biz icat edelim abi. Köye bisikletle gider geliriz işte. İç. İç. Oğlum iç lan. Heh. Tamam. Boşuna suyun yanına kurulmadık. Bunu kendine sakla. Tam bu köylere giden yerde kuruldum ki burada bir ticaret dönsün arkadaşlar. Yalnız mızrak üretmemiz lazım. O mızrağı denk getirmemiş olsam o bıçak darbeleriyle öldüremezdim. Biz gideriz ormana heyor. Ne güzel yer lan burası böyle. Baltalar elimizde. Uzun ip belimizde. Çık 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 çık. Dobraniga. Dobraniega. Dobraniye. Dobri. Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun lan?
How can I help you?
Yaş 21. Hoşbeş et. Nasıl gidiyor? Bahar uzun deliksiz bir uykudan uyanmak gibi dinlenmiş ve yorumunuzu hazırladım. Becerilerini anlat bakayım ben. İyi bir zanaatkar nasıl güzel yemek yapacağını da bilir. Ne derler bilsin insan kalbine gider midesinden geçer. Tamam. Görüşürüz, kendine iyi bak. Salak sulak. Nerede bu Dobraniega? Dramir. Sen misin? Değil. Roberto. Değil. Nerede oğlum? Gitti mi lan?
Abla dur abla. Heh. Selam, nasılsın? Tanıştığımıza sevindim. Doğrudur, ben de memnun oldum. Racimir hayırdır? Bana biraz yemek verip iyileştirebileceğini söyledi. Haftalardır doğru dürüst bir şey yemedim. Bana bir yemek ver ya. Yeni adam akıllı. Senin için ne anlama geliyor bilmiyorum ama sıcak ve doyurucu bir şeyler ikram edebilirim sana. Sağ ol abla, sağ ol. Allah razı olsun. Ömürlü ol. Söyleyecek tek şey yok. Vadiye geliş amacım Lordlar amcamı bulmakta ama uğraşımın bu kadar kısa süreceğini beklemiyordum doğrusu. Önemli değil, ben bile hatırlamıyorum kendisini. Annem ve babası hakkında ne biliyorum. Annem, amcam hep ağabey gibi görmüştü. Bize yaptığı ziyaretleri kestiğinde dahi ona karşı olumsuz değil. Duyduğuma göre bir sürü insan dahil olmuş bu işe. Elinde özel bir şey. Abla bir yemek ver, yemek. Açız be. Böyle bir şey söylediğim için teşekkür ederim. Çok ihtiyacım vardı. Benden konuşmayalım artık, seninle bahset. Tamam. Dinle. Ekip birkaç güne ayrılmıştı ama ben kalmıştım. Orada oluşu bana bir şeyler anlatıyor gibiydi. Nasıl yaşlı moruk olduğumu ima et. Yok yahu. Ne alakası var abla? Sen yeni yanlış anladın tamamen. Bulmanı nasıl nefes alırım hayal edemiyorum. Neyse çok yumuşak yüzlü olmayayım. Hemen senin yolun uzun daha. Sağ ol ablacığım, ömürlü ol. Ver ya ver. Bırak oğlum versin ya. Ya üf. Tamam teşekkürler. Yürü git lan. Yulaf böreği. Teslim edelim. Emmi ne yapıyorsun emmi? Oğlum içmeyin öyle şeyler. Gerçekten iyi bir iş çıkardın. Pekala şu bal rengi güzellikte bir boğazın kuruluğunu gidereyim de düşünmeye başlayayım. 2 sene geçmişim vardı. O benim gerçek anlamda iyi arkadaşım, hatta kardeşimdi. Tanıştığımız günü daha dün gibi hatırlıyorum. Sen hırsız mıydın? Hırsız mısın lan sen? Öyleydim. Bayağı iyiydim aslında. Hırsızlık yapmak benim için çocuk oyuncağıydı. Oğlum biz niye böyle konuşuyoruz? Dönsene bu tarafa. Salak mısınız?
Tamam, dinleyin. Her sene geleneksel bir kutlama yapardık. Kentteki tüm yabancılar bir kutlamaya gelirdi. Benim mesleğim bunun ne demek olduğunu tahmin edebilirsin belki. Yıllık kazanç en kısa sürede çıkartabilirdim. Oğlum adam hırsızlığı normal meslek gibi yapıyor ya. Kalabalıkta since arkadan yaklaştım. Yavaşça keseye götürüyor. Kayarak avucumu aldım. Ondan sonra yapmam gereken tek şey arkama dönüp kalabalık içinde kaybolmaktı. Tamam. Yüzüme yediğim yumruk öküzden tekme yemiş gibi. Ya öyle olur abim. Bir dakika ya. Senin o soymaya çalıştığını fark etmişti değil mi? Oğlum fark etmiş. Anlayamıyorum. Lordlar öyle biriydi işte. Amcam da zehir gibi bir kafa vardı. Kesinlikle tanıdığım en zeki adamdı diyebilirim. Davetimi geri çevirmedi diye tahmin ediyorum değil mi? Tahmin etme lan. Pek bir seçeneğim yoktu. O adamı görür görmez ödüm kopmuştu. Tamam. Tamam hiç de bile ilk kez gelmiştik. Her şey rüya gibiydi açıkçası. Anlamadım ya. Ne diyorsun ya? Tamam. Şunu seçelim. Sürü mü? Ne sürüsü lan? Pekala biraz daha anlatayım. Hadi yanas. Oğlum ayakta kaldık. Şuraya bir oturalım. Yo! Keşke ben orada olsaydım. Harikaymış. Ben böyle bir macera yaşamadım. Halledeceğim her şey için teşekkürler. Sağ ol abla. Oğlum ne oldu? Hızlı kaldı adam ya. Ertesi güne kadar bekle. Bir mevsim boyunca bekle. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz.